Bir hak cinayeti daha işleniyor. İşçiler en temel haklarından, anayasanın onlara tanıdığı örgütlenme hakkından yararlandıkları için işten atılıyor. Bu hak cinayeti bu kez İstanbul'da Salcomp Xiaomi'de işleniyor. Onlarca kardeşimiz sadece Türk Metal'e üye oldukları için işten atıldı. En temel anayasal hakkını kullanan kardeşlerimiz açlığa mahkum edildi. Kalanların üzerindeki baskı, yıldırma ve tehdit devam ediyor. Bugün işte bunun için buradayız. Sadece burada değil, Türkiye'nin dört bir yanında toplandık. Hep bir ağızdan bu hak cinayetine göz yummayacağımızı haykırmak için toplandık. Salcomp Xiaomi'deki kardeşlerimizle dayanışmak için toplandık. Bugün burada mücadele ateşini yakıyoruz. Salcomp Xiaomi'deki kardeşlerimize söz veriyoruz. O ateş sizler geri alınana, Türk Metal bayrağı oraya dikilene kadar sönmeyecek. Zafer bizim olacak, zafer Xiaomi işçisinin olacak. Kardeşlerim, bu hak cinayetinin yasalarda bir işçiyi sadece sendikal örgütlenme hakkını kullandığı için işten atmanın ağır cezası vardır. Ama ne yazık ki bu cezalar bugüne kadar hep kağıt üzerinde kaldı. Ama kimse bunun rehavetine kapılmasın. Kimse bana bir şey olmaz demesin. Keser döner, sap döner. Gün gelir hesap döner. Ama biz o günü bile beklemeyeceğiz. Buradan emeğe, alın terine açıktan saldıran, işçinin hakkını hiçe sayan, korkmadan hak cinayeti işleyenlere, işleyenlere sesleniyorum. Bugün burada kora kor mücadelenin ateşini yakıyoruz. Buradan size haykırıyoruz. Hodri meydan, hodri meydan. Hak cinayeti işleyen bu şirket sıradan bir şirket değildir. Neredeyse dünyanın her yerinde yatırımları var. Yüz binlerce işçi onlar için alın teri döküyor. Ama bakın bunların batılı ülkelerdeki iş yerlerinde sendika var. Bütün çalışanları sendikal güvencede ama bu hakkı bize çok görüyorlar. Bizim Türk işçisine iş, aş veren yabancı sermayelere bir sorunumuz yok. Hepsinin başımızın üstünde yeri var. Ama bunlar başkasına verdikleri hakları bize çok görüyorlar. Başka yerde kabul ettikleri çağdaş endüstriyel ilişkileri bize çok görüyorlar. Orada işçinin hakkını tanırken burada hak cinayeti işliyorlar. Ama yağma yok. Biz varız. Kim ki Türkiye'yi ucuz işçi cennetine çevirmeye kalkışırsa karşısında bizi bulur. Kim ki Türk işçisine köle muamelesi yapmaya kalkarsa karşısında bizi bulur. Orada direnen kardeşlerimize sesleniyorum. Bizler Sizler bizim gururumuzsunuz. Verdiğiniz ekmek ve onur mücadelesinde asla yalnız kalmayacaksınız. Sonuna kadar bir ve beraber olacağız. Sonuna kadar birlikte mücadele edeceğiz. Size söz veriyoruz. Zafere ulaşacağız. Zafer bizim olacak. Direnen emekçinin olacak. Biz hala bir fırsat olduğuna inanarak işverenine, işveren vekillerine sesleniyoruz. Gelin bu yanlıştan dönün. Gelin dünyanın her yerinde çalışanlarınıza verdiğiniz hakları Türk işçisine de verin. Gelin uzattığımız eli sıkın. İş yerinde barışı ve huzuru yerinde sağlayın. Artık gerçeği kabul edin. Sendikal örgütlenmeyi engellemekten, baskıdan, yıldırmadan, tehditten vazgeçin. Yoksa, yoksa karar sizin. Artık sizin karşınızda sadece Salcomp Xiaomi işçisi yok. Biz buradayız. Bütün sınıf kardeşleri burada. Yüz binlerce metal üyesi, milyonlarca Türk metal üyesi burada. Dünyanın her yerindeki endüstriyel üyeleri hazır bekliyor. Onun için ya Türk işçisine hak ettiği muameleyi yapar, sendikal örgütlenme hakkını tanır ve uzattığımız eli sıkarsınız ya da ya da hotri meydan, alayınıza hotri meydan. Buradan bir kez daha Salcomp Xiaomi işvereninden işveren temsilcisine, yöneticisinden beyaz yakalısına, kim bu kirli işlere kalkışıyorsa onlara sesleniyoruz. Yapılanları tek tek not alıyoruz. İsim isim kaydediyoruz. Kimse ben bilmiyordum diye kurtulamayacak. Kimse ben bilmiyordum, ben emir kuluydum diyemeyecek. Bu kirli işlere katılanlara, bu baskı uygulayanlarla, tehdit edenlerle, sendikal tercihleri yüzünden emekçileri işsiz bırakanlarla tek tek hesaplaşacağız. Bugün burada derhal bu kirli oyundan vazgeçmeler, vazgeçmedikleri takdirde hak ettikleri cezayı bulacaklar. Size yemin ediyorum bulacaklar. Zafer bizim olacak, zafer emekçinin olacak, zafer direnen Salcomp Xiaomi işçisinin olacak.